Çokça sorulan bir soru var. Diyor ki insanlar, dün akşam kutlamada oyuncular sahneye kendi seçtikleri şarkılarla çıktı. Çok güzel, şahane bir fikir. Fakat içlerinden birinin seçtiği şarkı çok dikkat çekiciydi. Dorukhan Sezen Aksu'dan Gidiyor mu çaldırmış. Bu bir veda mesajı mı? Başkandan sorar mısınız? Son bilgi nedir Dorukhan'ın transferiyle ilgili? Böyle bir vedalaşma oldu mu yani diye.
Ee, yok, daha vedalaşmadık ama yani sezon bitti ve bizde kontratı bitti. Futbolcunun bizde artık e, işi bugün biz de Cumhurbaşkanımızın e, yanında ziyarete gittiğimizde geldi. Uçakta yanıma çağırdım, biraz sohbet ettim kendisiyle. E, Avrupa'da futbol oynamak istiyor Candaş.
Hmm.
Yani şimdi samimi olduğunuz zaman ben bir şey söyleyemem. Şimdi bu bir istek yani, geliyorsunuz.
Dorukhan bir de çok karakterli çocuktur başkanım ya.
Evet.
Siz de bilirsiniz yani.
Biraz şey de evet. E, dolayısıyla oğlum eğer dışarıda oynayacaksan, yurt dışında hevesin varsa bizim sana güle güle demekten başka bir şey bize, bize yakışmaz. Ama <clears throat> her zaman kapı sana açık. E, baktın Temmuz ayında olmadı, gel geriye, kapıyı sana bir daha açarız. Sen bizim çocuğumuzsun. Olmadı gittin, gelmek istedin, gel. Biz nasıl Cenk kucağımızı açıyoruz, onu da açıyoruz.
Tabii.
Yani buradan giden çocuklarıma kapıyı hep açık bırakacağım. Bunu açık söylüyorum yani.
Dorukhan'la ilgili Beşiktaş'ın bir kötü anısı, kötü bir ne bileyim hani bir hikayesi de yok.
Yok. Yok.
Nerede oynayacağı, yani detayları falan, Beşiktaş'la ilgili kısmı falan buralarda bir şey belli mi? Yani bizde sözleşmesi bitti çünkü.
Bizde bitti. Şu anda e, milli takımla Avrupa e, Şampiyonası'nda top oynayacak.
Oraya gidiyor.
Şansını orada denemek istiyor. Orada e, görüntü daha fazla olacaktır. Eğer orada kısmetine iyi bir kulüp gelirse e, gidip orada oynaması, <clears throat> oynamak istiyor. Biz de ona o icazeti verdik. Abisi olarak verdik. Gidebilirsin tabii ki dedik.